Motosikletli çiftten herkese selam. Daha doğrusu çiftim İstanbul'da. Bihter'in size çok selamı var. Ben Isparta'dayım. Benden herkese selam diyeyim. Isparta'dayım. Neredeyim? Abimin yanındayım. Bana motoru aşılayan adamın yanındayım. Abim, öz abim. Sizinle bugün bir video çekelim dedik abimle. Kendisi de çünkü motorcu. Şurada arkamızda görmüş olduğunuz motorun kullanıcısı.
Hizmetimiz var.
Hem işi hem hobisi şeklinde devam ediyor. Çok uzatmadan ben önce abimi tanıtayım size, hatta kendisi tanıtsın. Sonra biraz hikayemizden bahsedip bugün ne yapacağız ona geçelim. Evet abi, sendeyiz.
Merhaba arkadaşlar öncelikle.
İlk defa bizim kanalda konuk oluyor değil mi?
Evet, ilk defa konuk oluyorum. Heyecanlı bir durum tabii ki. İsmim Halil Hoşgör. Özel bir sektör çalışanıyım. Aynı zamanda motosikletle, scooterla şu anda diyelim daha doğrusu içli dışlı olan bir insanım. Bundan 10-15 yıl evveliyatında da Emre'ye ilk motor dozunu aşılayan insanlardan bir tanesiyim.
Ben hep söylüyorum aslında, biz Bihter'le İzmir'de bir video çekmiştik. Bihter'in işte motosikletli ailesinden dolayı, yani benim babam da orada motosiklet kullanıyor. Oradan gelen bir şeydi. Bizde de durum çok farklı değil. Hatta ilki anlat abi. Sen bana bir ara böyle birden böyle vitesi düşürerek yavaşlatmayı falan gösterdiğinin bu şeyini orada, oto galericilerin orada bir kere kullandım.
Evet. İlk sanırsam Mondial vitesliydi o bizim motorumuz.
Vitesli. Bretones.
125 cc bir motosikletli.
Abimde bir Bretonlar vardı.
Evet, Bretonlu. İlk motoru Emre'ye verdiğimde önünü bayağı bir şahlandırarak gitmişti. Yani oradan belliydi zaten bir motosikletli çift olacağı.
<laughs>
Başından belliydi derler ya hani.
Tekeri alarak bana motoru verdi.
Tek teker.
Dedi ki bu fren, bu debriyaj, bu da gaz. Bunu salarken bunu çevir dedi. Tamam dedim. Bir yaptım abi, böyle motor gidiyor.
Evet.
Arkadan da gülüyor böyle. Hiç hani abiler olur ya, tokatlar kardeşini böyle zevk alır acısından.
Evet.
Öyle bir şeydi. <laughs> Evet.
Tek teker gittin yani. Motosiklet kullanmak güzel bir şey. Tabii kurallara uygun kullanmak güzel bir şey.
Ne?
Eğitim öncelikle illaki olmazlardan. Kurallı bir şekilde motosikleti kullanmak, gerekli eğitimlerini almak lazım diye düşünüyorum yani. Çünkü bu sonuçta iki teker. Tabii bunları iyi değerlendirmek gerekiyor.
Eğitim önemli diyerek kamu spotumuzu verelim abi. Sonra gelelim. Bu arkadaş şimdi burada çantalı mantalı, hatta Batu burada biraz hareket de edebilir.
Evet.
Benim sana birkaç sürprizim var. Burada imkan yok dedik ya.
Evet.
Şimdi sen burada bazı şeyleri bulamıyorsun. Bazı şeylerin aslında varlığından da bir habersindir bence.
Yani.
Çünkü Isparta'da motor şeyi az, mağazası az.
Az.
Bunu biz Isparta vlogumuza değinmiştik. Dolayısıyla ben de dedim ki abi sen bir iş yapıyorsun. Bu işe bir ihtiyaçların vardır muhakkak.
Evet.
Onunla ilgili biraz bir bilgi alalım. Bir işle daha uğraşıyorsun. Onunla ilgili.
Evet, bu ek iş olarak ben kurye, yani paket işi yapıyorum.
Esnaf değil mi?
Özel bir firmada esnaf kurye olarak çalışıyorum. Çalışırken bu ekipman olarak bayağı bir sıkıntı, güçlük çekiyoruz yani. Belki de bu şimdiye kadar dile gelmemiş olabilir, bilmiyorum.
Çok getiriyorlar aslında da Isparta küçük yer ya, buralarda çok dile getiren yoktur.
Evet.
Ya sizin yaşadığınız sıkıntıları anlatan aslında başka kanallar, arkadaşlar da var.
Arkadaşlar. Evet.
Kolaçan diye bir kanal var mesela Ankara'da, Mevlüt abi. O her Fırsatta dile getiriyor. Ama tabii her mecrada dile getirmek lazım. Benim de abim bir çalışan olduğu için.
Bir kurye isen eğer ekipmanın çok önemli. Sonuçta bir telefon sistemi üzerinden bu işi yapıyorsunuz. Bu telefonu korumak gerekiyor ilk başta. Müşteriyle iletişime geçmen gerektiği zaman oluyor. Bunu da rahat konuşman lazım. Ne bileyim, bir taraftan motor kullanıp bir taraftan da müşteriyle görüşmen gerekiyor, gitmen gerekiyor icabında vesaire. Bunun için de tabii artı bir ekipman lazım. Özel firmalar esnaf kurye olarak çalıştırıyor ama kendi kuralları var bunun yanında.
Bu ekipmanları sağlıyor mu hepsi? Yani senin çalıştığın firma ismi vermeyelim de sen bana bir şey demiştin ya, bu intercom'la alakalı bir bunların kuralları var diye.
Evet.
Kim söylüyor? Yani bu firma yetkilileri mi söylüyor yoksa Isparta'daki şube mi söylüyor sana bunu?
Evet, firma yetkilileri, güvenlik müdürleri diyelim daha doğrusu, intercom'un kullanılamayacağı konusunda öngörüleri var.
Intercom sonuçta bir kurye için olmazsa olmaz bir ihtiyaç.
Evet.
Elif gel.
Nedense artık sebebini bilmiyorum. Sürücünün dikkati dağılır vesaire olarak mı düşündüler, ne yaptılar? Sanırsam kullanmak yasak diyor.
Kullanmak yasak mı diyorlar? Intercom kullanmak yasak diyorlarmış.
Evet, intercom kullanmak yasak.
Yani bunu ben duyduğumda ilk inanamamıştım. Ama hani birinci ağızdan özel bir firmada çalışıyor. Onu söylemeyeceğiz tabii ama böyle bir yasak olduğu söylendi. Sebebini açıklıyorlar mı?
Sanırsam sebebi şu, sürücünün tamamen dikkatinin dağılmaması.
Bunu söylediler mi, sizin tahmininiz mi bu arkadaşlarla?
Bunu bu şekilde de söylüyorlar.
Güvenlikte dikkatini dağılmasın.
Evet.
Tamam. Bence bunu söyleyenler bu motosiklet bilincinden, kültüründen biraz uzak insanlar. Çünkü senin hayatını o ne kadar kolaylaştırıyor ve sen sürekli bir paket halindesin, böyle dolaşıyorsun, şey yapıyorsun.
Evet. Sürekli tabii tabii müşteriyle görüşmen gerekiyor. Müşteriyle görüşürken motoru icabında hareket ettirmen, o konuma ilerlemen gerekiyor.
Telefonu orada çıkarıp sürekli şey mi yapacaksın?
Yani
Değil mi Elif? Olur mu öyle? Olmaz.
illaki sıkıntılar doğuyor yani.
Yani sen sonuçta bunu ek iş olarak yaptığın için bazen sürücü güvenliği, iş güvenliği bence her şeyden önce gelir. Sonuç itibariyle sen bu işi yapıyorsun. Bunu koluna takıyorsun.
Evet.
Telefon tutucu yok şu an.
Evet, bu telefon tutucu aynı zamanda.
Batu yaklaş buraya, gel oğlum. Mesela bunlar aslında senin hani kolunu böyle çıkarıp bakman bile sürüş emniyetini düşürüyor bence.
Evet.
Senin mesela bu orada telefon tutucunun olması, telefonu sürekli oradan çıkarıp ağzına götürmek, kulağına götürmek yerine bir haberleşme sistemi yapmamız gerekiyordu.
Evet. Heh. Buna telefonu koyduğumuz zaman tamam, telefonu koruyor bir nevi ama müşteriyle görüşmek istiyorsun mesela. Bu kolda bu şekilde duruyor zaten. Şöyle telefon olduğu zaman.
Hı hı.
Böyle kolunu yapman lazım. Müşteriyle konuşmak için bir taraftan tek elle gidonu tutup motosikleti kullanman lazım. Yani bu bana göre çok zor bir durum. Bilmiyorum diğer arkadaşlar nasıl düşünür.
İstanbul'da genelde bu işi, bu yasağı bence orada ya yasak değil ya da şubeyle alakalı mı diye o yüzden sordum. Çünkü orada intercom kullanıyorlar. Burada da kullananlar var ama firmadan firmaya değişiyor sanıyorum.
Evet.
İstanbul'da bu işi çözüyorlar. Çok böyle kurye arkadaşlar öyle bir sistem kuruyor ki motora üstünde yemek yerler yani giderken. Öyle profesyoneller. Ama buralar tabii dediğimiz gibi küçük yerler olduğu için her şeye de ulaşamıyorsun.
Evet.
Ulaşamadığın için de böyle sıkıntılar doğuyor.
Evet.
Biz de ne yaptık? Bu interkomsuz olmaz dedik. Şöyle bir paket getirdim sana.
Aha.
Bunlar senin işine yarayacak şeyler hepsi.
Galiba sanırım.
Hatta şöyle çıkarayım. Şurada bir adet intercom abi.
Evet.
Bizde Kaan Elektronik diye bir firma var orada. Biz bunun interkomlarını kullanıyoruz. Bu kuryeler için biraz daha böyle dış şartlarda, dış hava koşullarına daha dayanıklı olan versiyonu. Biz farklı bir versiyonunu kullanıyoruz ama kask yere düştü, yuvarlandı gitti, intercom kırıldı mı diye düşünmeyeceğim bir intercom. O yüzden sana bunu getirdim.
Evet. Yani yağmura dayanıklı diyoruz.
Yağmur, mağmur, çamur. Adam, bizim bir arkadaş var.
Evet.
Videosunu da işte şuraya motordayım diye bir kanal var. Abi bu interkomu adam 5. kattan atıyor, çamurun içine batırıyor, üstünden arabayla geçiyor.
Ha.
Intercom hala sağlam. Motordayım kanalında bunun böyle detaylı test videosu var. Onu da izleyin. Öyle bir intercom. Bunu şimdi monte edelim beraber senin kaskına.
Edelim.
Onun haricinde şöyle bir şey getirdim.
Tamam.
Şunu aynı böyle elinle yaptığın gibi kenara bir it abi.
Evet.
Çünkü artık şöyle bir mevzu var. Şöyle göstereyim.
Bu da tutucu sanırım.
Aynen. Telefon tutucu abi. Karşında olsun. Zaten interkomla da telefon bağlı olduktan sonra bunu yerinden çıkarmana bile gerek kalmayacak.
Evet.
Öyle bir sistem. Bu da yine Kaan Elektronik'ten aldığımız bir ürün. Gece paketlerini sen genelde akşam çalışıyorsun zaten.
Evet. Akşam çalışıyoruz.
Gece sizin için görünürlük önemli. Sen de şimdi arkada da mavi çanta olunca oradan arkada gece yağmurlu havada görüş düşüyor.
Evet.
Dolayısıyla bu led çakar şeklinde bir şey. Stop. Ben hiç kullanmadım kendim ama bunu orada altta plakanın oraya kedi gözüne monte ettiğimizde devreyi de bağlayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Böyle böyle flash edecek farkındalık açısından.
Evet, farkındalık açısından
Bunlar, Batuhan seni masaya yaklaştıralım. Bu yine Kaan Elektronik'ten anti-fog diye bir şey. Bu buğuyu önlüyor abi. Bunu içine yapıştırıyorsun kaskının. Bütün kasklara uyumlu. Bunu da dışına yapıştırıyorsun.
en önemlisi de bunlar, evet.
Sen bunların eksikliğini çok yaşadın.
Aynen. Çok çok yani gerekli olan bir şey.
Bir de her kaskta mesela senin kaskında yerleri yok normalde. Orijinal pinlock yeri yok.
Evet.
Onun için bunlar mantıklı olur diye düşündüm. Başka ne var? Ha, bu anahtarlık.
Oo.
Hediye ettiler bunu.
Teşekkür ederiz ayrıca.
Bu da bunun devresi, çakar devresi. Bu da abi buff malum motorcunun her şeyi. Bunda da şöyle bir şey var. Şimdi bizim takipçilerimiz bunlardan %10 indirimli faydalanıyor. Bunların hepsi bizim sana hediyemiz. Farzı misal yedek parçasını alacağım, farklı bir intercom alacağım diyen olursa da arkadaşların çevresinde de haberleri olsun. %10 indirim var Kaan Elektronik'te.
Çok güzel.
Siteye giriyorlar. Motosiklet çift 10 yazıyorlar. Altta kupon kodu kısmına. Ödeme sayfasına geçtiklerinde %10 direkt indirim oluyor. Kaskı şuraya alalım mı? Yan tarafta kask var. Biz kaskı da değiştireceğiz abimin de. Şimdilik beklediğimiz kask gelmedi. Onu da değiştireceğiz ama bu da ECE sertifikalı bir kask. Kask alırken sertifikalar önemli. Ama tabii daha iyi bir kaska geçirelim abi seni.
Aynen.
Bu biraz şey.
Yani
Sen de şey vardı değil mi daha önce? Ne almıştı sana? Gene KN200'e
buna KN200, evet. Suya dayanmadı sanki.
dayanmaz abi. Kaan Elektronik de önermiyor bunu. Bu ya çok böyle kurye kullanımına uygun değil. Bak burada aslında şu an yerleri hazır intercom'un.
Burada montaj yaparken de gösterelim. Bak böyle şeyler, bunlar kulaklık yeri. Bu da kulaklığıydı. Ama bu dediğim gibi çok giriş seviyesi bir şey olduğu için intercom bile diyemiyorum buna. İşte Bluetooth kulaklık. Pedlerini çıkarıyoruz. Abim onu sökerken ben de şunu açayım.
Evet, sanırsam bu kadar.
Elif, bu artık senin.
Söktük.
Güle güle kullan. Bu bozuldu da. Yaptırırım ben sana onu, tamam mı? Kaskına takarsın sen de ileride.
Evet.
<laughs> Intercom yerleri hazır değil mi abi normalde?
Hazır.
Şimdi kutudan neler çıkıyor? Önce ona bir bakalım. Kullanım kılavuzu abi.
Hı?
Bunu oku bence. Tuşları biraz farklı. Seninkinde tuş yoktu.
Evet.
Bundan işte aç kapa, ses aç, ses kapa vesaire anlatıyor her şeyi.
Galiba fonksiyonu biraz daha fazla diğerine göre.
Senin için bu <laughs> bayağı bir şey olacak. İşini kolaylaştıracak.
Aynen.
Şimdi aynı zamanda şunu da gösterelim. Intercom çıktı. Bunun bir de parçaları var. Bu şarj kablosu abi.
Hı hı.
Bak kulaklıkları şey, diğerinin kulaklığı nasıldı? Giriş seviyesiydi. Bu biraz daha ona göre. Burada bağlantı için ekipmanları var. Farklı mikrofonları var. Vidaları var.
Bayağı bir her şey düşünülmüş.
Şimdi bunu kaskın yan tarafına monte edeceğiz. Ama önce bir ayıralım. Şu abi kulaklığın ve mikrofonun.
Mikrofon.
Zaten çene açılır olduğu için sen de bunu kullanacağız.
Aynen.
Ama kapalı kaska geçersek şunu kullanacağız.
Hı hı.
Kapalı kasklar için bu. Cırtıyla beraber hazır zaten.
Evet.
Çene açılırları için o. Peki yapıştıralım mı, şunu mu takalım? Biz iki erkek çalıştığımız için masa dağıldı biraz. Bihter olsaydı şimdi toplardı buraları bir yandan.
Kesinlikle.
Biz bu arkadaşın interkomunu bağladık. İşte mikrofonu biraz buradan değişik çıksa da bu kaska, ya her kaska farklı oluyor. Biraz uğraştırdı bizi. Şimdi interkomun şeyi hazır. Hatta interkomun yerini de takalım beraber.
Takalım. Bu sağ taraf galiba.
Çaylarımız da geldi bu arada. Sol.
Sol.
Sol olur abi. Sağda şey gazdan çekmeyeceksin elini.
Hı, tabii. Aynen.
Şöyle iyi mi? Bence böyle iyi.
Evet.
Biz bunu yapıştırmaya karar verdik. Tabii böyle elinizle silmeyin. Önce orayı bir bezle silin. Ondan sonra yapıştırın. Biz bunu geçici olduğu için tamam. Şimdi nasıl dedik? Şöyle elinin de kolay ulaşabileceği şekilde. Evet. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni KN
Bu yeni interkomumuz. Yani 2050. Bunun bir sürü şeyi var.
2050.
6000'i var, 2050'si var, 2100'ü var, 2200'ü var. Şimdi bu bir dursun. Geleceğimiz kısım telefonu alalım abi. Bununla ilgili bize çok soru geliyor. Aldığınızda muhakkak şunu açıp okuyunuz. Ben de şu an açıp okuyacağım. Ben de bilmiyorum nasıl bağlanacak ama biz bir açalım. Bunun da şunu taktık. Evet, şimdi sen Bluetooth'unu aç abi. Ben de intercom açıyorum.
Bluetooth'umuz açık.
Batarya dolu, eşleşme aranıyor diyor. Bak burada ararken kırmızı mavi flash ediyor. Bilmiyorum gün ışığında ne kadar görünüyor ama. Abim ha, 2050 buldu.
2050 buldu.
Bağlan abi. Bak ses geldi buradan.
Eşleştiriliyor.
Sesini şu an sonuna kadar açtım.
Ne diyor?
Eşleştirilsin mi?
Eşleştir de.
Eşleştir. Tamamlandı.
Tamam mı? Şimdi abi YouTube'u aç.
Şimdi bağlıyız.
Bak şimdi abimi upgrade ediyoruz yenge. Bir tane müzik. Ben Azer Bülbül açtım, telif yedim.
Ne açalım?
Aç bir şey de çok müziği çok dinletmeyeceğim. Telif yiyoruz sonra. Şimdi kaska monte ettiğimiz için kastaki sesini bir dinleteceğim size. Şimdi oradan da sesini son ses aç. Buradan son ses şu an.
Son sesteyiz.
Tamam. Şu an ortam sesi de var ama.
Evet, perfect.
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 Tamam. Telif geliyor, kapat. Buradan ses ayarını buradan yapıyorsun. Ha, bak işte bas istersen.
Artırma, eksiltme.
Şu an son ses. Basılı tut. Basılı tutunca kısıyor.
Evet, kısım.
Tamam. Biri ararsa mesela buradan yanıtlayabilirsin.
Hı hı.
Yenge telefonu yanında mı? Mesela bir arama tak abi.
Giyeyim mi, takayım mı?
Bir test edelim. Şu an müzik çalıyor ama çok ses var şu an. Müzik sesi nasıl?
Çok ses var.
<laughs> Çok ses. <laughs> Çok ses.
Çok ses.
Şuradan kıssana şeyden.
Hangisiydi kısmı?
Alttaki.
Şimdi, aynen o kısma.
Şu.
Aynen bir dakika ben sonuna kadar açacağım, sen oradan kıs. <laughs> Sağır ol.
Abi disco gibi disco içerisi.
<laughs> Yenge arasana bir. Ama uzaktan ara. Şimdi arama şey testi yapalım.
Nereye basacağım? Açarken
Açarken aynen. Doğru yere gitti elin zaten.
şura.
Aynen. Şimdi çalıyor mu orada bildirim?
Çalıyor.
Aç. Konuş, bir ses testi yapalım.
Efendim.
Yenge sen uzaklaş.
Efendim tamam, ses deneme geliyor.
Bir şey söyle. Çaylar soğudu mu diyelim.
Çaylar soğuyor, evet. Çok güzel geliyor ses.
Yenge ses.
Perfect. Evet.
Ne diyor?
Teşekkürler çay için.
Afiyet olsun.
Evet.
Aynen.
Tamam, perfect.
Perfect. Bu kadar. Bu iş tamam abi. Evet.
Çok teşekkür ederim bu arada kardeşim.
Rica ederim abi, ne demek. Ne demek. Güle güle kullan. Her zaman.
Eyvallah.
Sen emniyette güvenle kullan yeter.
Memnun kalacağını düşünüyorum.
Evet.
Abim bir gün parmağın kamerada oğlum. Allah Allah. Geçen gün bak Isparta'nın kötü yanlarından biri. Adam gitmiş demiş ki Anlas'ın kışlık bir lastiği var Winter Grip diye. Abi tamam sana kışlık lastik takacağız demişler burada. O firmaya da selam olsun. Alakasız Winter Grip olmayan bir lastik takıp kışlık diye abime satmışlar diyeyim yani.
Satmışlar. <laughs> Kısacası.
<laughs> Geçmiş olsun. Yani iyi esnaf maalesef küçük yerlerde bazen sıkıntı yaşıyoruz.
Yok. Evet. Yani biz de dikkat etmedik. Hani baktık 4 mevsim falan.
Abi öğreneceğiz. Hepsini araştırarak. Motosiklet Çift diye bir kanal var. Aç izle. Böyle anlatıyorlar bazen faydalı şeyler.
Yabancı gelmiyor kulağıma.
Yabancı gelmiyor değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Neyse Batu'da motorcu olacak bu arada değil mi paşam? Bir dakika bu biraz şöyle olsun bence. Sağlam mı şu an?
Sağlam.
Sağlam. Şu an şu telefon tutucuyu tutalım. Böyle bir şey kullandım daha önce.
Kullanmadım.
Bunu ben de kullanmadım. Göreceğiz <laughs> nasıl olacağını. Bunu sanıyorum abi şöyle takacağız buraya.
Evet, oraya takıyoruz galiba.
Şöyle yapıp.
Bastırıyorsun.
Ha bak şu. Bunu buraya. Onu iyi sıkamamışız.
Çok. Ha, aynen.
Tamam şu an oturdu. Buradan da sıkacağız bu mevzuyu.
Evet.
Telefonunu getirelim.
Telefonu getirelim.
Şöyle. Bak abi.
Evet.
Bunu böyle çevirebilirsin. İstersen böyle döndür.
Hı.
İstersen böyle <laughs> 360 derece istediğin kadar döndür.
Çok fonksiyonlu olması iyi bir şey.
Çok fonksiyonlu. İster yan kullan. Mesela adres şeyi geldi. Açarsın böyle. Intercom'un var artık.
Evet.
Bağlayacaksın. Neredesin? Şuradayım. Burada bak seveceksen müzikleri açıp kapatırsın. Temiz. Ha, bunu nasıl kilitleyeceğim? Bak şurada arka tarafında kilit var abi. Şu mesela şu an bu buradan açılıyor, değil mi?
Evet.
Bunu böyle yaptıktan sonra açılmıyor.
Açılmıyor. Oo, çok güzel.
Yani her taktıktan sonra bu kilidi böyle çat çat aç.
Aynen. Evet.
İstediğin zaman çevirirsin.
Yani
Şunu da sıktığında mesela o çevirmeler azalacak.
çukurlara girdiğinde vesaire oynamaması için yapılmış, tasarlanmış herhalde.
E tabii canım, şey yani faydalı. Şimdi biz takarken bir yandan da konuşmaya devam edelim. İşlerini kolaylaştıracak ama abi sen motorla seyahatte göreceğiz mi sizi yengemle ya?
İnşallah bir motor CC yükseltirsek.
He? CC yükselecek mi? Onu sökme. Abim bu aralar 200 cc'lik motor bakıyordu geçen. Sonra buradan bir veto geldi.
Veto geldi. Ama vetoyu yeneceğiz.
Vetoyu yeneceğiz.
Yeneceğiz.
Başaracağız de abi. Orayı da tak.
Ya şimdi bizim amacımız motosikletli çiftin arkasına takılıp
Motosiklet çift olacaksın siz de.
yani bir nevi.
Evet. Abi bununla da gelirsin aslında. Bu zaten Antalya'da şimdi şu çakarları biz takamadık, çakarları. Onu belki Antalya'da takarız, taktırırız. Şimdi ben devreden anlamadığım için ona aslında kolay, içinde yazıyor nasıl takılacağı da.
Evet.
Ben biraz takarım. Şimdi bozarım bir şeyleri.
Bu arada bu cam da sürücüyü koruyan bayağı bir
İş görüyor.
sürüşte bayağı bir faydası var.
Ama bunların bir de şeyi zararı da var, faydası olduğu kadar, biliyor musun?
Zarar.
Niye? Çünkü mesela şimdi bir gittin, Allah korusun bir kaza yaptın. O kazada bak yağmur, gök gürülüyor. Yerler kaygan. Sana kışlık lastik diye yazlık lastik satmışlar. Düştün, Allah korusun. Bu kırılırsa markası belli değil.
Mika. Mika'dan.
İşte şey olabiliyor. Bunlar bıçak gibi keskin hale geliyor. Yerli bir marka var. İsmini söylemeyeyim şimdi. Çok sakat camlar yapıyor. Böyle kılıç gibi kesiliyor. Bizim Celil var ya.
Evet.
Celil böyle bu kılıç gibi kesildi kazada. Burasında durmuş yerde, motor yatıyor.
Aa.
Cam diyor buramdaydı diyor Emre diyor. Böyle kılıç gibi olmuş cam diyor. Yani sakat aslında.
Dezavantajı da var diyorsun.
Dezavantajı emniyet abi. İyi günde iyi gün ama kötü günde de şeyini bilmek lazım. Yani durumlar böyle. Sizi bugün abimle tanıştırdım. Beraber bir intercom montajı yaptık. Motora böyle küçük aksesuarlar taktık. Kendisi <clears throat> kuryelerin çektiği zorlukların bir kısmına değindi. Daha niceleri var tabii ama niceleri var.
Niceleri var. Aynen.
Onlar anlatsan destan olur. Gene konuşuruz. Ben bunu takamazken videoyu kapatalım.
Ben takayım istersen.
Çeviriyorum abi şimdi. Söylemek istediğim bir şey var mı motorculara? Böyle kamerayı tutan genç arkadaşlara motora baş.
Evet, söylemek istediğimiz şu arkadaşlar, her şey sürücülerin ilk başta güvenli bir sürüş yöntemi seçmeleri, güvenli sürüş yapmaları, aynı zamanda ekipmanlarını gerekli yerlerde gerekli şekilde takmaları, kullanmaları öneririm. Bugün bu Emre sayesinde iyi bir röportaj oldu sanırım. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Biz teşekkür ederiz abi. Ne demek?
Sizinle de tanışmış olduk bu arada.
Isparta'ya gelirseniz çay ısmarlar abim size.
Evet, çaylar buradan bedava.
Çaylar burada yaza. Aa, gittik Halil abi çay ısmarlamadı bize falan. Abi teşekkür ederiz. Sen de güle güle kullan.
Ben teşekkür ederim. İyi olun, sağlıklı olun inşallah.
İnşallah sağlıklı kalın. İyi, iyi kalın, huzurlu kalın.
Sağlıklı kalın.
Bihter'e de selamlar.
Bihter'e çok selam.
Kanalın sahibi ha. Şu an benim maaşı o veriyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Güle güle.
Bunu da taktık mük. Bak. Sistem 10 numara. Nasıl geliyor sesimiz?
Sesiniz iyi geliyor bro.
Bir sıkıntı yok. Hızlan. Sesini hala biz net alıyoruz.
Evet.
Tamam. Daha önce böyle rahat mıydın?
İşe çıktım. Hayır değildim.
İyi, harika. Şimdi sen dönerken müzik aç. Biraz müzik dinle, takıl, öyle gel.
Tamam, okey.
Okey.